Tamam. Ablam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne zamandan beri buradayız?
Ben öğleden sonraları buraya gelebiliyorum. Çocuklarım var çünkü evde. Ben 6 yıldır falan bu işi yapıyorum. Organik ürünler olarak.
Bu bölgede mi satıyorsun sadece?
Sadece burada duruyorum. Daha önceleri ben dolaşıyordum ama müşterilerim bana dediler hani biz senin belli bir yerin olsun, biz oraya gelelim.
Evet.
Burayı tercih ettik. İşte kısa süreliğine ben buraya gelebiliyorum. Benim eşim çiftçilik yapıyor. Bu işe nasıl başladım? Çiftçinin durumu malum. Büyük sıkıntılar.
Çiftçinin durumunda ne var? Herkes çok iyi diyor.
<laughs> Çok sıkıntılar yaşadık. Bayağı bir 12 yıldır falan çok büyük sıkıntılar yaşadık. Çocuklarım benim okuyor burada. Ben çocuklarımın harçlıklarını çıkartabileyim diye ben bu işe başladım. Sonra bu işi sağlık açısından da bunun çok değerli olduğunu söyledi müşterilerim. Bakın bu alıç sirkesi mesela, bu alıç sirkesini müşterimin bir tanesi ısrarla istedi. Ben de bilmiyordum. Ben onun isteğiyle başladım, yaptım ve gerçekten çok kaliteli ve güzel bir sirke olduğunu.
Aluç sirkesi.
Alıç sirkesi, elma sirkesi ve erik sirkesi.
Elma sirkesi. Erik sirkesi.
Evet, bu eriklerin sirkesini de yaptım aynı zamanda. Bakın size.
Siz kendiniz mi yaptınız bunları?
Evet, her şeyi ben kendim hazırlıyorum. Size de buyurun ikram edeyim, size de ikram edeyim. Buyurun gelin.
Teşekkür ederim.
Burada elma var, kiraz var. Bunların hepsini benim eşim kendisi yetiştiriyor.
Dut var mı?
Evet, dut da var.
Dut da var. O da çok sağlıklı diyorlar.
Evet.
O kara duttan galiba.
Bu aslında beyazdır ama güneşin vermiş olduğu üründen, olaydan dolayı rengini değiştirebiliyor.
Evet.
Doğal olduğu için.
Anladım.
Hiçbir katkı maddesi olmadan doğal bir şekilde hazırlanmış üründür bunlar. Hepsi elma, kayısı.
Mesela burada öğlenden sonra geldin.
Evet.
Saat kaça kadar beklemeyi düşünüyorsun?
Mesela ben burada işte mesela 1 saat, 2 saat duruyorum, ayrılıyorum.
Ne kadarlık satış yapıyorsun bu 1-2 saatlik dönemde?
Yani bazı çoğu zaman satamadığım zaman oluyor ama bir bakıyorsunuz bunu bilen, bu ürünlerin değerini bilen müşterilerim geliyor. Hayalini bile kuramayacağım kadar satış yapabiliyorum.
Bazen.
Yani bazı ama her zaman değil.
Yani bundan ayrı var mı? Arabanızın altında falan.
Tabii tabii bunun içinde benim Yani bu kadar ne alabiliyorsa o kadarcık.
He, var. Tamam. He, koyuyorum diyorsun.
O bana yetiyor yani, çocuklarıma harçlık veriyorum mesela.
Geçimini sağlıyorsun.
Yani ben çocuklarımın ihtiyacını gördüm mü çok mutlu oluyorum.
Eşinizin borcu çok mu çiftçi olarak?
Evet.
Bayağı mı çok? Ne kadarlık arazi bakıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Çok.
Sera mı?
Çok, hayır. Meyvacılık üzerine Isparta'da yapıyor benim eşim çiftçiliği. Ya sadece benim eşim değil. Gerçekten sesini duyuramayan çiftçilerimiz çok. Meyve üzerine benim eşim. Bahçelerin elma, erik, kayısı, şeftali.
Elma mı var orada? Geçenlerde Isparta tarafında bir tane amca traktörüm icralık oldu. Dalında elmalarım kaldı gibi ağlayarak televizyona çıkmıştı.
Onlar çok az sesini duyuran, böyle 40'ta bir sesini duyuran insanlar. Şimdi burada ben kimseyi de suçlamıyorum. Düzen o kadar bozuk ki nasıl toparlanır, nasıl düzene sokulur bilmiyorum. Ben de istiyorum bir tüketici olarak.
Düzen bozuksa suçlusu kim abla?
Suçlusu kim? Bilmiyorum ki.
Hani kimseyi suçlamak istemiyoruz ama siyasetin veya yanlış yönetimin bir suçu olabilir mi?
Ben kimseyi suçlamak istemiyorum. Yalnız yani mutlaka, muhtemelen başka ne olabilir?
Çocukların ne okuyor abla?
Okul ne okuyorlar? Bir tanesi ziraat mühendisi oldu, bitirdi ki yavrum okulunu. 4 senedir babasına yardım ediyor. Tayini çıkmadı, yani işe ataması olmadı.
Ataması olmadı.
Öbürü üniversite 2'de okuyor. Diğerleri iki tanesi bu sene hazırlanıyor. Allah nasip etsin inşallah, Rabbim hayırlı okullar ümmeti Müslümanın evladıyla birlikte. İşte emekler böyle.
Araziyi satsanız para da etmiyor. Satsanız ne yapacaksınız?
Araziyi satsak ne yapar eşim ya, ne yapar? Bu, babasından bu işi görmüş. Yıllardır bu işi yapıyor. Bu saatten sonra bu adam ne iş yapabilir? Yapamaz bir şey. Mecburuz biz bu tarlada bu bahçeleri bakıp yapmaya. Yani niye sıkıntı yaşıyoruz? Biz bahçenin götürüsü çok fazla. Getirisi olsa da mesela mazot, gübre, ilaç, işçi parası bizden zaten götürüyor. Bunun hesabını yapamıyoruz biz. Yani biz niye zarar ediyoruz? Bakıyorsun meyve aslında tüketiciye bakıyorum, bunu alıp tüketemiyor. Biz bahçede satıyoruz, masrafımızı kurtarmıyoruz.
Şimdi ben bakıyorum manavlarda, ben de çok severim mesela elma vesaire. Sigara kullanmadığım için böyle meyve sebze tüketmeyi seviyorum. Evimde ben de portakal, elma vesaire böyle çok alırım. Özellikle kışın meyveyi çok yerim. Bakıyorum bazı elmaların üzerinde yabancı etiketler var. Niye kendi mallarımızı ihraç etmek varken niye dışarıdan ithal ediyoruz sizce? Kim?
Hayır, şimdi <clears throat> Şimdi ben onu hiç bilmiyorum neden olduğunu. Ben onları bilemem de.
Hayır, sizin mesela Isparta gelen dostlar çok kaliteli, çok böyle çıtır çıtır golden türü elmalar var. Ben de çiftçi torunuyum.
Evet.
Az buçuk bilirim. Aşı nasıl yapılır, nasıl budanır vesaire.
Evet, muhtemelen hepimiz, evet, hepimiz biliyoruz.
Az az buçuk da bilirim. Nasıl dibi çarpılanır, hangi zamanlarda olur falan. Yani bilirim bunu <clears throat> çiftçi torunu olarak. Şimdi sizin orada çok güzel Isparta gelen dost tarafında, o Eğirdir Yalvaç yolunda çok güzel elma bahçeleri var. Çok güzel ve çok da lezzetli. Ama bakıyorsun oradakiler dalında çürürken manavda 6 TL'ye 8 TL'ye biz elma alıyoruz Antalya gibi yerde. Ve Isparta'daki çiftçi 1 liraya 1,5 liraya bunu tüccara bile veremiyor. Bu aradaki fark bu nereden geliyor? Ve Isparta'daki dalında çürüyor şu an. Alan da yok.
Düzensizlik, işte siyaseti fazla bilmiyorum. Sadece ben şunu söyleyebilirim. Bilmiyorum başımızdakiler nelerle ilgileniyor. Belki çok önemli işlere imza atıyorlar. Ama benim tercihim, çok seviyorum Erdoğan'ı. Seviyorum ama eleştirmek de zorundayız. Birazcık da halkın sesine kulak versinler. Birazcık yani, lütfen.
Yani şu an dalında meyveleriniz var.
Tamam, benim torunumun.
Ona rağmen Erdoğan'ı seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Yani.
Yani sevmiyorum diyemem. Seviyorum ve ben eleştirmekten de geri kalmıyorum. Bakması lazım, görmesi lazım. İnsanı, ben babamı da severim. Hataları olduğu zaman babacığım, babamsın diye hatalarını söylemeyecek miyiz? Yani ben Erdoğan'ı seviyorum diye hatalarını, eksiklerini söylemeyecek miyim? Evet, büyük yatırımlar yapıyor olabilir. Torunumun torunu benden sonrakiler rahat edecekler diye bunca insan bunca sıkıntıyı çekmemeli. Bunlara dikkat etmeleri lazım. Bunlara halkın sesine kulak vermeleri lazım. Çiftçinin nerede sesini duyuyorlar? O sizin ekranda gördükleriniz sadece bir kısmı. Sadece bir kısmı.
Evet.
İnsanlar kan ağlıyor. Bahçeler kesildi ya. Kesti insanlar bahçelerini. Ölüme terk ettiler bahçeleri. Haberleri var mı? Haberi var mı Erdoğan'ın bunlarda?
Ve %27'si verimli tarım alanı olan ülkemiz şu an bahçelerini neredeyse tamamen
Terk ettiler ya. Görseniz daha gencecik fidanlar. Bakıyorum, yoldan geçiyorum. İnsanlar ne yapsın? O bahçe bakım istiyor. İlacını atacaksın, gübresini atacaksın, bakımını yapacaksın ki o ağaç canlı kalsın. Ama yapması için adamın gücü yok. Yok, parası yok yani, nasıl verecek?
ya bir budama yövmesi 140 lira abla.
Aa, aynen.
Nasıl çağırsın, nasıl budasın? Kendisi yetişemez.
Şu anda eşim pazarlık yapıyor budakçılarla. Biz 100'den 150, 200'den aşağı gelemeyiz diyor. Belki onlar da haklı. Çünkü onlar da haklılardır. Ben ne vereceğim ona? Şimdi eşim pazarlık etmek zorunda. Pazarlığını yapamadığı için hala budağa geçemediler bahçelere. Herkes budattı bitirdi. Biz daha budatacağız bahçeyi.
Anladım.
Öyle anladınız mı?
İsmin neydi abla?
Emine Özcan.
Emine ablam, Emine Özcan, Işıklar Caddesi'nde, öğretmen evinin arka tarafında Yöresel ürünlerini pazarlıyor. Burada izleyen arkadaşlarımız, müşterilerimiz olursa Emine ablamızdan. Öğleden sonraları mı buradasın Emine?
Öğleden sonraları buraya geliyorum.
Öğleden sonraları İnşallah Emine ablamızdan hem maddi manevi de destek olmuş olurlar. Hem yöresel organik ürünlerden satın almış olurlar.
Evet. Sağlıkları için özellikle uğramalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Emine ablacığım inşallah bizim sayemizde de bir 5-10 müşterin artar.
<laughs>
İnşallah rızkın çoğalır.
Herkese, sadece kendim için dilemiyorum.
Allah iş versin.
Bütün insanlar için diliyorum. Bütün.
Pekmezimiz de var galiba. Bizde gün balı derler.
Evet, bu
<laughs> Denizliyim ben de. <laughs>
çok güzel bir pekmez. Evet, yani.
Evet. Tamam ablacığım. İyi günler, hayırlı işler diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler abi, nasılsın?
Nasıl geçiyor günleriniz?
Valla işte geçiyor abi.
Ne iş yapıyorsunuz?
Turizmle ilgileniyoruz ama ne yazık ki turizm.
Turizm. İlgilenebiliyor musunuz?
Valla turizmin tersini görsen ilgileneceğiz abi.
Öyle mi?
Göremediğimiz için çok da ilgilenemiyoruz.
Bu sene umutlu musunuz turizmin?
%50 bir ihtimal var ama ben öyle düşünmüyorum.
Ha.
Bence bu sene de boş geçer diye düşünüyoruz.
Geçen sene nasıl geçti?
Sıfır geçti abi.
Sıfır.
Yerli turizm vardı. Ben Alanya'da yaşıyorum.
Turizmin hangi bölümündesiniz?
Vallahi abi işte turist gelse info veriyoruz.
Yani ne üzerine?
Tur yani tur acı.
Tur mu düzenliyorsunuz?
Aynen.
Hangi bölgeye?
Alanya'dayız. Öyle cips.
Hangi ülkeye çalışıyoruz genelde? Rus mu?
Abi normalde ilk geldiğimde Norveçli, Finli, Danimarka yani İskandinav vardı, Alman falan vardı ama şimdi elimizde kala kala Ruslar kaldı. Ona da şükür diyoruz. En azından güven veriyor diğer turistlere. Onlar da gelmiyor artık.
O da mı gel?
Evliler hariç yani öyle nasıl söyleyeyim, evlenmişler, buraya yerleşmişler. 3-5 kişi geliyor. Başka da öyle bir Rus yoktu yani geçen sene.
Çoğu da hovardalık yapmaya geliyor zaten.
Ya o Allah yardım etsin abi ya. Onlar da şart ama ya.
<laughs>
Olmazsa abi görüyorsun adam 92 yaşındaki kadına nasıl ilgi duyuyor onu da anlamış değilim. Yani onlar olsa daha iyi olur.
Evet, evvelsi günkü haberlerde tiksindik artık.
En azından içiyorlar. Değil mi?
Ya ayda yılda bir sefer böyle haber izleyelim diyoruz. İzleyesimiz gelmiyor. Midemiz bulanıyor. Bir işte 70 yaşındaki bir adam 10 yaşındaki kız çocuğunu camide sıkıştırıyor. 92 yaşındaki bir genç, 23 yaşındaki bir genç 92 yaşındaki nineye, 93 yaşındaki nineye tecavüz ediyor, boğuyor, öldürüyor. Yani anlam verilmez olaylar yaşanıyor ülkede şu an.
Abi işte ben Allah yardım etsin. Hani tamam millet kafayı yedi de niye hep cinsellikle kafayı yedi onu da çözemedim. Eskiden olsa derdik ki lan bulunmuyor tamam eyvallah yok. Ama şimdi her yeri yani millet özgür, herkes istediğini yapıyor. Yani bulabiliyorsun en azından öyle diyeyim. Hadi tamam eyvallah nefsine yenik düştün, tecavüz de ettin, taciz de ettin. Yani öldürmek nedir, boğmak nedir, paramparça etmek nedir onu da pek anlamıyorum ya. Yani o biraz insanlık dışı bir şey oluyor.
Evet.
Hani diğerini anlıyoruz, şeytan giriyor devreye diyoruz, eyvallah, güzel, hoş.
Ama bunların Müslüman ülkeyiz denilen bir ülkede yaşanması.
Abi şimdi Müslümanlık çok derin ince iş ya. Bir kere şey yapmak lazım. Eyvallah abi, aleykümselam. Hissetmek lazım ya abi. Yani şimdi ben Müslümanım diyorsun da her türlü de şeyde Müslümanlıkta çıkıyor. Bu sefer ne diyorsun? Lan bu nasıl Müslümanlık diyorsun? Bence o Müslümanlıkla müminlik ayrı bir şey ya. Yani eğer hissetmiyorsan öyle Müslümanım diyorsun. Ben şimdi bugün desem ki ben Hristiyanım, bir şey değişir mi sence?
Genç kardeşlerimiz öğrenci.
Evet.
Aynı zamanda broşür dağıtarak gelir sağlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Ne kadar para kazanıyorsunuz bugün mesela bu broşür?
Ben bayan kuaförüyüm.
Bayan kuaförsünüz.
Aynen.
Yaptığınız işten komisyon mu? Yarı yarıya falan mı alıyorsunuz?
Yarı yarıya değil böyle. Atıyorum günlük ne kadar iş yaptıysa %40.
He, yani atıyorum bugün 200 liralık iş yaptın.
Aynen 70 lira.
70-80 lirası senin.
Aynen öyle.
Öyle mi? O şekilde.
Doğru.
Siz
Bende de öyle.
hem öğrencisin hem iş yap.
Evet. Evet.
Aynen. Bu işin okuluna gidiyoruz.
Ama şimdi şunu da söyleyeyim size. Hem okuluna mı gidiyorsunuz?
Aynen.
Güzellik, cilt bakım,
Cilt bakımı yok.
Güzellik ve saç bakımı.
güzellik ve saç bakım.
Aynen.
Meslek lisesi mi sizin?
Evet.
Aynen meslek.
Yani bakın normalde yeni yetişen gençler mesleki eğitim tarzında yetersiz kalıyor.
Aynen. Tabii.
Ben bu konuda kendi etrafımdaki, yeğenlerimdeki, etrafımdaki arkadaşlarımın çocuklarında vesairede de görüyorum.
Aynen.
Benim de 16 yaşında bir kızım, 7 yaşında da bir oğlum var.
Maşallah.
Allah bağışlasın.
Ama kendinizi geliştirin gençler. Çünkü biz bir şekilde olduk gidiyoruz ama sizin nesil daha da zorda.
Tabii abi. Çok zor. Hele bizim meslek her gün bir değişim geliyor, sistem geliyor. Her gün başka bir şey.
Evet, teknolojiyi takip etmeniz lazım.
Zaten bir her meslekte geçerli bu.
Kendinizi iyi yetiştirmeniz lazım.
Ben öğrendim tamam dediğin zaman kaybedersin. Her gün bir yenilik geliyor. Her gün kendini geliştirmen lazım.
Kaç yaşındasın?
18.
18 yaşındasın. Şimdi cilt bakım, güzellik vesaire bunların hepsini de genişletin ama kendinizi.
Evet.
Eğitim. Gerekirse eğitim seminerlerine katılın. İyi yetiştirin kendinizi.
Biraz da zaman geçsin ben yurt dışına eğitime gideceğim.
Yurt dışına gideceksin.
Eğitim aynen.
Ha. Aynı zamanda böyle çalışıyor olmanız da güzel. Ek olarak broşür dağıtmanız falan.
Abi.
O da çok takdire değer. Siz nerelisiniz? Aslan.
Adıyaman.
Adıyaman. Lise nerede? Okul?
İsmet İnönü.
İsmet İnönü'de.
Aynen.
Şimdi bu broşürü bize verdiniz.
Aynen.
Dağıtıyorsunuz. Buradan size ama erkek ama bayan herkes gelebiliyor mu?
Evet.
Erkek lazeri mevcut.
Erkek lazer saat 7'den sonra.
Saat 7'den sonra.
Aynen. Akşam 7'den sonra. Sabah yapıyoruz aynen.
Yapıyorsunuz hepsini.
Evet.
Aynen yapıyoruz. Tamamdır kardeşler. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
İyi
Size de
Teşekkür ederim.
çalışmalar.
Size de kolay gelsin.
kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.